Selam sana ey Nebi! Cenab-ı Hakk'a sığındığın kötülüklerden biz de sığınıyoruz ey Nebi! Sen gazabından rızasına, cezasından affına, ondan yine ona sığındın. Sen huşu duymayan kalpten, doymak bilmeyen nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul edilmeyen duadan ona sığındın. Biz de sığınıyoruz ey Nebi. Sen kederden, üzüntüden, acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, cimrilikten ve bunaklıktan ona sığındın. Sen katı kalpli olmaktan, gafletten, fakirlikten, yokluktan, zilletten, miskinlikten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan yine ona sığındın. Biz de sığınıyoruz ey Nebi. Sen kulağının, gözünün, dilinin ve kalbinin şerrinden ona sığındın. Sen kötü ahlaktan, kötü işlerden ve çirkin arzulardan ona sığındın. Sen kötü bir ömür sürmekten, kalp fitnesinden, kabir azabından ve nefis vesvesesinden ona sığındın. Biz de sığınıyoruz ey Nebi. Sen bela ve musibetlerin şerrinden ona sığındın. Sen işlerin dağınıklığından, altından kalkamayacağın borçtan, düşmanın galip gelmesinden ve düşmanları sevindirecek bir musibete düçar olmaktan ona sığındın. Sen işlediklerinin ve işlemediklerinin şerrinden ona sığındın. Sen hayatın ve ölümün, dünyanın ve ahiretin fitnesinden ona sığındın. Sen cehennemden ve cehenneme sürükleyecek amellerden ona sığındın. Biz de yolundan giderek aynı kötülüklerden Allah'a sığınıyoruz ey Nebi. Selam sana ey Nebi. Cenab-ı Hak'tan sürekli ümmetini diledin. Dilinde ve kalbinde hep ümmetin oldu. Ümmetin olduğumuz devlet yeter. Hizmetinde olduğumuz izzet yeter. Senden sonra gelen ve seni görmediği halde sana iman edenleri kardeşim diyerek görmeyi çok arzu ettin. Bizi de Havz-ı Kevser'in başında karşıladığın kardeşlerinin arasına kabul buyur ey Nebi. Selam sana ey Nebi, salat sana ey Nebi, tahiyyat sana ey Ahmed-i Mustafa, her türlü ihtiram sana ey alemlerin efendisi.